Ne yapıyorsun sen burada?
Bu tuğlaları kiremitlere taşıyacağım. Sonra da...
Kafayı mı yedin oğlum sen? Dün yeterince komik duruma düştük zaten. Hadi bırak bu işleri, gidiyoruz.
Ama dedemin borcu.
Dedenin borcu falan yok, anladın mı? Üstelik olsa bile bizi ilgilendirmez artık. Hele hele bu bunağa olan borcu hiç ilgilendirmez.
Ama o baban senin.
Evet.
Ama döverler sonra öbür dünyada borcunu ödemedi diye.
Dedem bir yolunu bulur, merak etme. Hadi geç kaldık, hadi.
Ben gelmiyorum.
Kal ulan burada o zaman. Zevzek herif. Seni evlatlık vereyim bu bunağa istersen. Habire damını aktarırsın. Düş önüme hadi. Yürü bakalım.
Oğlum. Aman dur gözünü seveyim. Çavuş fena hastalandı. Şunu bir yetiştirelim sağlık ocağına. Hadi oğlum.
Hayda, ne oldu, nesi var?
Bilmiyorum oğlum. Öyle düştü kaldı. Gözü belerdi bir ara. Ayakları zonk zonk titredi. Ölecek diye korkum. Hadi ne olur.
Biz çıkamayacağız herhalde bu köyden. Ne oldu?
Hiç. Bedenin gözü toprağa bakınca böyle oluyor işte.
Hemen götürelim seni. Ama nasıl?
Sırtlanıver oğlum. Araban var nasılsa. Hadi yavrum sevaptır.
Ama...
Yetiştirelim hemen.
Tamam tamam.
Babanın bana böyle bir borcu yoktu. İstersen taşımayabilirsin beni. Kızmam sana.
<laughs> Sen gerçekten uçuk bir adamsın ya.
Ben gidip şu ilaçları alayım.
Ama ilçeye mi gideceksin?
Evet.
Geceye kalırsın be oğlum, uzak.
Önemli değil. Belki bir iki borcumuzu düşer. Oğuz sen bekle beni burada. Hadi.
Hah. Geldin mi oğlum? Hay Allah razı olsun.
Nasıl oldu amca?
İyi şimdi maşallah. Oğuz da uyudu. Geç oğlum geç.
Aldım ilaçları. Nasıl kullanacağın üstlerinde yazıyor. Oğuz'u kaldırayım da yola çıkalım bir an evvel.
Ama uyudu çocuk.
Olsun, gidelim artık.
Kalın.
Ha?
Kalın dedim. Sabahın şerri gecenin hayrından evladır.
Bunu sen mi söylüyorsun ya? Vay be.
Otur.
Yok, biz...
Otur dedim. Bize kahve yapıver Sümbül.
Ama doktor dedi ki...
O zaman çağırıver doktoru bir zahmet, o yapsın kahveyi.
Sen kesinlikle garip bir adamsın.
Bilmem artık.
Aslında biz seninle anlaşabilirdik.
Bilmem artık.
Ama zor tabii. Babamı sevmez miydin hiç?
Tahir mi?
Evet.
Sen?
Ben mi? Şey, ben severdim tabii.
Ben senin hiç ağladığını görmedim. Ama onun son on senesinde ağladığını çok gördüm. Nasıl bir adamsın sen? Ne hayırsız, ne avanak bir adamsın.
Hop ama bu...
Sus be! Babanın kimseye borcu yoktu. Vardı parası pulu. Sigarayı filtreli içerdi. Peynirin yağlısını alabilirdi. Ama Ama yapayalnızdı be. Evladı var ama yok. Torunu var ama yok.
Ben ama...
Sen onun üstüne on sene önce toprak atmaya başladın. Utanmadan, arlanmadan. Ya benim de oğlum var. Yarın bu nöbet bana da gelir demeden. Şimdi de kalkmış.
Kahveler hazır.
Eh, ver şu havana içsin. Kafası açılır belki. Ne yapıyor?
Oturuyor iki saattir. Öyle arpacık kumrusu gibi düşünüyor. Sigara içiyor habire.
Oturdu içine desene.
Hem de nasıl. Yazık çocuğa be.
Otursun az bile. İyice dank etsin çakalın kafasına. Ya.
Ahmet, bu köy yumurtası oldu mu oğlum? İyi versin şu.
Sağ ol, gerek yoktu.
Hanımını bilmiyorum ama çokça selam söyle, olur mu?
Olur, söylerim.
Dur. Bekle biraz. Hadi gidin şimdi.
Tıpkı, tıpkı babam gibi kokuyorsun.
Dünyada en sevdiğim adamdı. Mis gibi kokardı.
Niye durduk baba?
Şu küçük sandık, merak ettim.
Ayakları suya erdi seninkinin galiba.
Erecek tabii.
Ne dünya ama. Sen on sene gelme babana. Sonra ardından gözyaşı dök.
Ayaklar nasır olmuyor mu Sümbül kadın? Oluyor. E İnsanın kalbi de nasır bağlıyor işte bazen. Ne eylersin?
Öyle vallahi.
Ha.
Çavuş, o küçük sandıkta ne vardı?
Ha. Ne olacak? Arazi tapuları. Üç beş kuruş para. Tahir'in köstekli saati. Bir de bol miktarda altın lira.
Altın mı?
He. Hem Hamit, hem Reşat, hem Cumhuriyet. Hep söylerim ya, az değildir rahmetli. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.